Ne ettin başkan? Kendini mi doladın? Allah, bu nasıl bir güzel yetenek. Ben üşüyor derken dolayıp gelmiş başkan kendini. De sen mikrofonu tut bakayım bir.
Hadi bana doğru şöyle.
Bir, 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 Allah beni emmi.
Bak dur bir dakika Nurcan abla görünsün orada.
Bir lan. Bir dur, biz de biliyoruz, tut. Onu tut. Neyse oraları kesin, tamam mı? Sanatçı agresife bağladı, orayı kesin. Heh. Başkanım sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Adım da yazıyor Nurcan.